Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökay SNL. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 ile özel harekat modunuzla karşınızdayım arkadaşlar. Kendi karakterim polis özel harekat. Bu arkadaşlar da ne bağırıyorsun lan? Bu arkadaşlar da sivil polis.
Scumbag.
Şu da yardımcı köpeğimiz. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bir terörist yeri var. Terörist malikanesi. Oraya saldıracağız. Şöyle işaretleyelim, neredeydi orası. Evet arkadaşlar, oraya saldıracağız. Bir araba çağıralım. Evet arkadaşlar, aracımız bu. Şu elemanlar dışarıda kaldı. Onlar da yürüyerek gelir. Yukarıdan helikopter desteği var. Göremiyorsunuz şu anda ama helikopter desteğiyle birlikte teröristlerin yerine gideceğiz arkadaşlar. Aç lan kapıyı. Allah Allah, seninle mi uğraşacağız? Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar ki şu terörist... Aba. Çok güzel bir başlangıç oldu. Araba yerinde durmuyor, frenler falan. Motorunu geliştirdim sadece. Bu da ne olmuş ya? Beyler ilgilenin şurayla. İlgilenin beyler. Komutanını arayayım ben bu arada. Dönmüyor ki araba, lanet olası. Altında iyi motor var ama. Tek teker baba iki. Helikopter desteğiyle beyler.
Malfunction.
Biz karadan, helikopter yukarıdan. Sonunda girdik yola. Yan yan gidiyorduk böyle. Traktör bey çekilir misiniz? Bu arada güzel sürerim arabayı da. Yani çok güzel sürerim işte, nazar değil.
Şöyle komutana bak ya, çok cins duruyor. Ne güzel patlatıyorsun komutan bey. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenler yorumun altından bana ulaşsınlar. Onlara sürprizim var. Evet, şu teröristlerin fazla yaklaşmayalım. Şuraya park edelim beyler. Söz modu çekeceğim arkadaşlar. Bu videoya en az 30 like istiyorum. 30 like gelirse. Evet, şurası da daha şurası görüyorsunuzdur teröristleri.
Immigrant cocksucker! That's crazy.
Şöyle şuradan girelim. Şu arkadan sessizce yaklaşalım, hangi silahla. Bomba atalım önce. Dağın arkasından izleyelim, evet. Afrin Dağı'na operasyon beyler. Gördüğünüz gibi şöyle şuradan bakalım. Evet arkadaşlar, silahımızı aldık üstten helikopter desteğiyle. Hadi gençler, bastırıyoruz. Hazır mısınız? O zaman operasyon başlasın. Burada destek istedim. Al ulan al. Helikopter ne yapıyorum yukarıda, ben onu anlamadım ya. Lan ne yapıyorsunuz? Saldırın şunlara. Baskına uğradık. Aba. Ordu gibi geldiler mübarek. Şöyle geriye çekelim. <laughs> Evet beyler, şu anda tek başıma kaldım. Türk polisi. Şimdi hepsini alacağım. Dağdan daha iniyorlar Allah'ım. Türk polisi ölümsüzdür. Allah'ına. Bizim adamlar birbirine sıkıyor. Alsanız da alacağız beyler, hadi. Bu ölmüyor. Gördüğünüz gibi katliam var.
Lan sen ne geziyorsun burada, Allah Allah. Gelin ulan, alayınız gelsin. Neredesin sen? Ah. Hiç kimse kalmadı. Evet, tek başıma kaldım. Gördüğünüz gibi katliam alanı. Türk askeriyle birlikte tek başıma ayaktayım beyler, gördüğünüz gibi. Şimdi daha gidelim bakalım teröristlerin yerinde ne varmış. Kahpeleşler geberin ulan. Bizim adam da ölmüş yuvarlanıyor ya. Evet beyler, çok merak ediyordum. Aha burada bir eleman var. Sen ölmedin mi lan? Lan daha ölmedin mi sen? Sıkıyorlar. Beyler çatıdalar daha. Bunları bir bitiremedim kahveleri. Çatıda 3 kişi var. Biri daha sıkıyor, biri şu kulübeden. Nereden sıkıyor onu anlamadım. O tepeden sıkıyormuş. Al sana. Bu da donmuş mu ne olmuş? Bitti umarım beyler ya. Bu ne cephaneymiş kahpeleşlerin. Evet. Afrin Dağı'nı ele geçirdik beyler. Gördüğünüz gibi. Afrin Dağı'ndayım. Buraya nasıl çıkmış o onu anlamadım. Kim koymuş onu oraya? Evet beyler, Afrin Dağı'nı ele geçirdik arkadaşlar. Bu videoya en az 30 like bekliyorum. 40 like gelirse söz videosu çekeceğim. Allah'a emanet olun, görüşürüz.